Herkese merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün biz İlay'la tanışmaya gidiyoruz.
Evet, İlay'la tanışmaya gidiyoruz. İlay kim? İlay kim arkadaşlara söyleyin.
Bebek birisi.
Kimin kardeşi?
Hilal'in kardeşi.
Evet, Yusuf'la Yade'nin arkadaşı Hilal'in kardeşi oldu. Şimdi onlar onunla tanışmaya gidiyorlar.
Hilal'e hediye.
Evet, bunlar İlay'ın hediyeleri. Hilal'e hediye yok mu? Hilal'e? Hilal'e? Hilal'e hediye?
Hilal'e kek.
Evet, Hilal'e de böyle onun sevdiği bir kekten yaptık. Şimdi gidiyoruz. Bunlar çok heyecanlı arkadaşlar. Bebek görecekleri için.
Aa, ama kaçıncı?
Evet, geldik binaya. Şimdi yukarı çıkalım. Evet, gel asansör gel. Çabuk olmalısın asansör. Geldi. Açılsın.
Kocaman asansör.
Evet, bas bakalım dörde, dörtte. Hacer teyzenler. Hadi bakalım. Heyecanlı mısınız?
Evet. Evet.
<laughs>
Hayır, Yusuf zıplama yoksa asansör para.
Şuradan bakalım. Baba hareketlere bak. Hadi gel, geliyoruz şu anda. Bebek göreceğimiz için önce ne yapıyoruz?
Ellerimizi yıkayalım.
Evet, ellerimizi yıkıyoruz. Hadi bakın, kurula Yusuf Arda elini güzelce. Sen de yıka Yade ellerini güzelce.
Bununla. Ay bununla.
Evet. Aferin, tertemiz oldu. Tamam.